Merhaba arkadaşlar, bu haftaki kutu açılımlarına bir yenisini daha ekliyoruz. Söylediğim mousepad sonunda geldi Japonya'dan. Size her şeyi anlatacağımı söylemiştim. Bu şekilde dikdörtgen bir ambalajda geldi. Kırılmasın diye yuvarlak hale sarmamışlar arkadaşlar. Şimdi bunu açacağız, beraber göreceğiz. Bakalım nasıl bir şey, parasına değiyor mu? Süreci anlatacağım bu sırada size. Hızlıca hafiften süreci anlatmaya başlayayım arkadaşlar. Şu boktan kurtulalım. 28 Temmuz'da ödemesini yaptım. 2 Ağustos'ta firma bunu kargoya verdi. Sonrasında DHL firması 7 Ağustos'ta kargoyu onlardan teslim aldı. Ürünü uçakla önce Dubai'ye, oradan Bahreyn'e, Bahreyn'den İstanbul'a getirdiler. Bildiğiniz gibi ben bir vergi hesabı yapmıştım. Anladığım kadarıyla gümrükçüler kafalarına göre fiyat yazıyor. Arkadaşımın 700 TL ödediği ürüne ben 295 TL ödedim. Ödediğimiz 1700 küsür tutar ve 295. Başka hiç para ödemedik. DHL direkt evime kadar getirdi. Ek bir kargoya verileceği söyleniyordu. Artisan söylemişti bunu. Ama yapmadılar. Artisan olabilir demek istiyormuş demek ki. Şimdi gelin kutuyu açmaya geçelim. Evet arkadaşlar, açmaya devam ediyoruz. Biraz hayvan gibi açacağım. Kutusuna çok ihtiyacımız yok. Geri mi göndereceğiz Japonya'ya? Yanıma bıçak almayı unutmuşum. Kusura bakmayın. Evet. Bizi bir kutu daha karşılıyor. Bu kağıttan kesilebilir kutular oluyor ya. Onu tutup açacağız şimdi. Şöyle öndeki bilgilere bir bakayım. Bütün detaylar burada yazıyor arkadaşlar. Siz ekranda görüyor olacaksınız. Ben buradan okuyayım şimdi. Ürünün keskinliği yazıyor. Mid olduğu yazıyor. X-Large olduğu, boyu yazıyor. Rengi yazıyor. Barkod var. Başka da bir şey yok açıkçası. Şöyle hızlıca şöyle de göstereyim size. Hadi gelin açmaya devam edelim. Şöyle sizle beraber açayım. Şuradan tutuyoruz. Bakalım 2000 liralık mousepad nasıl bir şeymiş? Yani nasıl bir hissi var? Bunun heyecanını, of rengi, ooo. Arkadaşlar yalan yok. Kırmızıyı çok severim. Ama bu nasıl bir kırmızı? Oha. Oha. Yani çok heyecanlı değilim açıkçası ama heyecanlıyım. Heyecanımı hani sizinle paylaşmaya çalışıyorum. Umarım siz de yani ürün için heyecanlı olmasanız da merakınızı gidermek amaçlı. Şunun rengine bakın. Böyle bir şey yok. Boyut olarak hemen şöyle bir kıyas yapalım. Of, süper. Yükseklik olarak çok ufak bir fark var. Şu yukarıda gördüğünüz. Boyut olarak zaten farklı.
Arkadaşlar böyle bir şey yok. Bakın. Çok değişik. Rengine bayıldım. Bakın rengine hayran kaldım. Şimdi benim masam deri. Ben bunu deriden yaptırdım. Bu bir problem olabilir benim için. Çünkü normalde biliyorsunuz bunun yapışmazlık özelliği var. Bunu cama attığınızda pıt diye yapışıyor. Hafiften ıslatırsak muhtemelen daha iyi yapışacak. Şu an burada kaymıyor ama biraz sorun olacak gibi. Evet. Mouse'un yüzeyi pütürlü arkadaşlar. Yani nasıl söylesem size, böyle bir çıkıntı var. Böyle bir dümdüz hissettirmiyor ama şuna bakın. Of! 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 Bakın böyle bir şey yok. Bakın gitmiyor bak. Şuna bakın. Ben böyle bir şey görmüyorum. Yani nasıl anlatıp ama onu anlatamam size sanırım. Yani dokunma hissini veremem size. Ama akıyor bakın. Aa, bu gitmiyor. Niye? Bunun altında cam skatez yok. Böyle bir şey yok. Diğer Superlight'ı deneyelim. Evet, cam skatezle bu mousepad sanırım benim son dönemdeki en iyi eğlencem olacak. İleri ve yana doğru hissiyatı farklı. İleri doğru yaptığınızda böyle bir yolu takip eder gibi oluyor. Böyle çıkıntılara böyle tırmık sokmuşsunuz gibi böyle çıkıntı gidiyor. Ama yana doğru yaptığınızda ufak bir dayanıklılık var. Böyle çok ufak hissediyorsunuz ama umrunuzda olmaz. Ben sensimi 1'e falan indir, 0-1'e falan indireceğim muhtemelen. Arkadaşlar ilk düşüncelerim, aa yapıştı. Gördünüz mü? Evet, biraz bekleyince yapışıyormuş. İlk izlenimim, ilk görüşüm harika. 2000 lira eder mi? Onu göreceğiz. Kumaş hissiyatı, kumaşın kullanımı mükemmel. Rengine bayıldım. Böyle bir renk yok. Kendinize iyi bakın. Başka bir test yaparsam zaten kanala atıyor olurum. Bu videodan sonra, bundan önce yeni bir mouse videosu daha izlediniz. G502'yi. Şimdi bundan sonra da bir direksiyon, bir de kulaklık, bir de klavye açacağız arkadaşlar. 3 tane daha Logitech ürün açılımı için beni takip edip abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Artisan Mousepad sanırım alınır.